Herkese tekrar merhaba. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bu videoda açılışlar üzerine yoğunlaşacağız. Bu videodaki konumuz İtalyan açılışı. Şimdi İtalyan açılışı belki de yüz elli yıldır en çok oynanan açılış. Neden mi? Çünkü açılış ilkelerine çok uygun, çok mantıklı oynanıyor. E dört, E beş, at F üç, at C altı. Açılış ilkelerini hatırlayalım. Taş gelişimi, merkez hakimiyeti ve şah güvenliğiydi. Dolayısıyla taşları gelişirken merkeze bakacak şekilde gelişiyoruz. Filimizi C dörde gelmek oldukça doğal bir gelişim hamlesi. Burada F yediden çok fazla taktik çıkabilir. Fil C beş. Şimdi İtalyan açılışında herkesin at C üç oynadığını görüyorum. Bu hamle kötü değil ama merkeze almak istiyorsak bizim C üç ve D dört sürmemiz lazım. Eğer C üç D dört sürmek istiyorsak at C üç avantajımızı kaybetmemize sebep oluyor. İtalyan açılışında C üç oynuyoruz. Amacımız D dört sürüp merkezi ele geçirmek. Yani olur da siyahlar boş bir hamle yaparsa D dört kırdığı zaman C çarpı D dört ve piyon merkezini çok rahat sağlayabiliyoruz. Peki siyahlar normal devam ederse at F altı oynarsa D dört, E çarpı D dört, C çarpı D dört. Şimdi merkezi aldık. Siyahın da fil B dört şahla tempolu oynaması lazım. Eğer fil B altı çekerse E beşten sonra gerçekten çok üstün kalıyoruz. Yani atı nereye kaçacak? Atı E dörde gelirse vezir E iki, D beşte koruyamıyor. Geçerken alıyoruz ve at hala açmazda. Korumaya çalışması bir şey değiştirmez. Rokumuzu atarız, devam ederiz çünkü gelişim önemli. Atı G dörde giderse zaten hiçbir şey istemiyor. Zaten at kötü bir konumda. H üç sürüp atı gönderebiliriz ya da hiç dokunmayabiliriz bile çünkü at merkezi kontrol etmiyor. Peki gelelim siyahlar fil B dört şah çekerse. Fil D iki ana varyantımız. E dört piyonunu alırsa beyazlar burada, siyahlar burada. Fil B dört at çarpı B dört, fil çarpı F yedi, şah F yedi ve vezir B üçte taşı geri alıyoruz. D beş, at E beş şah, şah E altı, B dördü kırdığımızda vezir F sekiz, F ikiden mat istiyor, vezirleri değişmek istiyor. Kırışlardan sonra rok attığımız zaman eşit bir konum elde ediyoruz. Siyahların şahı merkeze biraz daha yakın olduğu için belki oyun sonu küçük bir avantajı var. Beyazların ise F piyonu geçer olma potansiyeli var. Ee, at C üçte de atı gönderebiliyoruz. Bu tabii ki isteğe bağlı bir durum. Fil çarpı D iki, at çarpı D ikiye siyahlar isterse at E dört kırabilir. At E dört kırdığımızda D beş ile taşı geri alır. Ama rok attığımızda burada gelişim önemli. Biz bu piyonu geri alabiliriz.
Burada fil F yedi kırarsak, sonra atı alırsak kale F sekiz sonrasında şahı girebiliyor. Çünkü vezir B üç de çok bir şey değiştirmiyor. D beş sürdüğümüz zaman siyahların bir problemi kalmıyor. Tabii ki ana varyant at çarpı D ikiye siyahlar D beş sürüyor. Eğer D beş sürmezse beyazlar iyi bir merkezin oyun boyunca keyfini çıkartıyor. D beş kırdığında at çarpı D beş, vezir B üç ile baskıyı arttırmak isterse at E yedi ile koruyoruz. Rok attığı zaman rok, sonrasında da C altı sürerek D beşte çakılı at pozisyonu devam ediyor. Peki gelelim biz böyle bir varyant istemezsek, aktif oynamak istersek ne yapabiliriz? Gambit yapabiliriz. At C üç. E dört piyonunu veriyoruz rakibe. At çarpı E dörde. Hatırlarsanız demiştik ki gambitlerde önemli olan taş gelişmektir. Hatta açılışta önemli olan taş gelişmektir. Piyon değildir. Kasparov'un dediğine göre <clears throat> gambitlerde biz iyi taş gelişimi ve iyi konum avantajı elde etmek isteriz. Piyon almayı değil. O yüzden gambit yaptığımız zaman piyon peşinde koşmayı bırakalım. Bu yüzden beyazlar rok atıyor. Şimdi at çarpı C üç, B çarpı C üç, fil çarpı C üç aldığı zaman beyazlar çok şık bir hamleyle kazanıyor. Fil A üç. Artık diyor ki siyahlara sen artık rok atamazsın. Eğer kaleyi de alırsa kaleye bir şahtan sonra at E yedi, fil çarpı E yedi, vezirle aldığı zaman kale E yedi, şah E yedi ve A bir fili boşta. E peki kaleyi almazsa, mesela D beş yaparsa basitçe fil C altı geliyoruz ve tehditler devam ediyor. Şimdi A bir aldı. Kale E bir şah, fil E altı, vezir C iki. Taşlar kımıldamıyor. C altıyı alacağım diyorum ve siyahın yapabileceği hiçbir şey yok. Vezir D yedi ile korumaya çalışırsa at E beş, açmaza bir daha yükleniyoruz. Ve artık veziri bırakmak zorunda kalıyor. Sonra fili alıyoruz. E o zaman siyahlar burada at çarpı C üç almayacak çünkü bu kötü hamle. Fil çarpı C üç. Eğer B ile kırarsak şimdi D beş sürebiliyor. Siyah D beş sürebiliyorsa konumunu rahatlatabiliyor. Fili kaçtığımızda ister C üç'ü alır isterse rok atar, gelişimine devam eder. O zaman fil çarpı C üçe ilgilenmeyip biz D beş sürüyoruz. Fil F altı kaçtığı zaman kale E bir, at E yedi artık kırdık. D altı yaptığı zaman fil G beş, tek gelişmiş taşı değişiyoruz. Fil çarpı G beş, at çarpı G beş, H altı. Atı kaçabiliriz. Ama vezir E iki ile devam ediyor. E yediye baskı için kırdığı zaman kale E bir. Şimdi üç taş E dikeyinden bastırıyor. Hat açık. O yüzden hattı kapatması lazım siyahların ve fil E altı oynuyor.
Kırdığımızda F altı. Bu konumda bilgisayar siyahı hafif üstün verse bile bence siyahla burada oynamak çok çok daha zor. Çünkü müthiş bir savunma yapmanız lazım. Rok atmadan oynamanız lazım. Gerçekten hamleleri bulmak zor. Bu pozisyonda hangi tarafta oynamak isterseniz ona karar vermeniz lazım. Yani açılışta da hangi varyanta girmek istiyorsanız varyanta bakın ve sonunda oluşacak konumu düşünün. Hangi konumda kendinizi daha rahat hissediyorsunuz? Buna bakın. Şimdi gelelim Morphy Gambit'ine. Aslında az önce gösterdim. At F altı D dört, kırış kırış fil B dörde at C üç Morphy Gambit'i. Burada fil C üç alırsa alıyoruz. At E dört kırdığında D beş. Beyaz iyi konumda kalıyor. Çünkü C, hop, pardon, C üçü alırsa basitçe atı istiyorum. Diğer at da istekli, taş kazanıyoruz. Atı kaçtığı zaman burada bakmak lazım. Artık fil D üç ile mi vezir E iki ile mi isteyeceksiniz size kalmış ama fil D üç daha iyidir. Çünkü şimdi atı kaçtığında rok attık. Rok atarsa at G beş H yedi isteyebiliriz. Ya da fil H yedi, şah H yedi, at G beş Yunan hediyesi dediğimiz temayı uygulayabiliriz. O yüzden fil B dört şah at C üç, at E dörde rok attık. Fil C üç belki de en iyi hamle. Yani çünkü D beş de burada çok iş yapmaz. D beş boşta. Yani basitçe D beşi alırım ve gelişimde üstün olduğum için saldırılar devam edecektir. At C üç alırsa dediğimiz gibi B C üç, fil C üçe fil A üç maç bitiyor. Bunu isterseniz şu konumdan sonra nasıl kazanacağına bilgisayarla ya da oynanmış maçlarla bakabilirsiniz. Fil C üç kırdığında D beş. Şimdi burada mesela at E beş de oynayabilir. At çarpı E beş, fil çarpı E beş, kale E bir açmazdan düşürüyoruz. Rok attığı zaman kale çarpı E dört, fili kaçtığı zaman gelişime devam edebiliyoruz. Direkt at E yedi oynarsa şimdi C üçü kırabiliriz. Çünkü kırarsa artık ata gidebilecek bir yer yok. Vezir C iki, oh pardon vezir C iki değil. Çünkü vezir C iki gelirsek D beşi alıyor. Alabiliyor mu gerçi? O da ayrı bir konu. Bakmak lazım çünkü kale E bir şah geldiği zaman işte fil A üç ya da fil G beş ee, bize kalmış. Ya da basitçe nereden isteyebiliriz bakalım. Vezir D dört yapabiliriz basitçe. Çünkü atı kaçtığı zaman buradan G yediyi de alabiliriz. Önce bir D altı, sonra vezir G yedi, ver kaleyi ver matı. Kaçtığı zaman fil H altı.
Gerçekten bitiyor. Gambitlerden söz açılmışken şuna bakmamız lazım. Evet, İtalyan'da amaç C üç D dört sürmek. E bunu daha hızlı yapmak için beyazlar bir piyon vermeyi göze alıyor. Buna da Evans Gambiti diyoruz ve B dört sürüyor. Fil çarpı B dört kırdığı zaman C üç, fil C beş gelirse hızlıca D dört kırınca kırıp da şu şah temposunu da vermek istemiyoruz. Basitçe rok atıyoruz. Şimdi at F altı gelirse C çarpı D dört bir tempo öndeyiz. Çok rahat kazanabiliyoruz. E peki rok atınca C üçü alırsa fil çarpı F yedi şah. İtalyan'da taktiklerin yüzde doksanı fil çarpı F yediden çıkar. Kırdığı zaman vezir D beş şah. Kaçtığı zaman C beşi alıyoruz. Sonra C üçte alırız. Sonra taşları hızlı bir şekilde çıkar ve maçı kazanırız. Çünkü rakibin roku bozulmuş. Taşları gelişimde geri. O zaman C üçe fil A beş daha iyi. Çünkü tempo kaybetmek istemiyor. Biz yine D dört sürüyoruz ve kırdığı zaman yine rok atıyoruz. Çünkü amacımız coşkulu bir şekilde bütün taşlarımızı oyuna girmek. Bunu da kırarsa vezir B üç başlıyoruz. Ver dedik F yediye. Yani vezir E yedi ile vezir F altı ile koruyabilir. At H altı ile korumaya çalışırsa kırıp kırıp fil F yedi alabiliriz. Ya da hiç atraksiyona girmeden basitçe at C üçte devam edebiliriz. Fil C üç kırarsa vezir C üç, rok atarsa fil B iki, saldırı çok güzel devam ediyor. E şimdi vezir B üç geldik. D beş sürerse alırız ve at kaçtığı zaman C üç alabiliriz. Vezir A dörtten şah diyebiliriz. C altı sürüyor. Kırdığımızda at C altı geri alıyor. Fil B beş. Saldırı devam edebiliyor. Dikeyler açık. Evans Gambit'i bahsettiğimiz gibi temelde bu şekilde yani. Fil A beş kaçarsa da önemli değil. Dediğimiz gibi vezir B üç ile saldırıya devam ediyoruz. Vezir E yedi yaparsa yine at C üç. Vezir C üç, E dört piyonu alınamıyor. E birden düşüyor. Piyonu versek bile zaten çok bir önemi yok. Yani at F altı yaptığın zaman da çok bir şey yok yani. At D beş yine çok üstünüz. Kırdığı zaman piyonunu alıyoruz. At E beşe kırıp sonrasında fil B iki, veziri geri kaçtığında kale E bir gelemiyoruz belki. Çünkü fil de koruyor. Ama bir D altı ile rakibin bütün konumunu bir anda bitirebiliyoruz. Fil çarpı G yedi kırabiliyoruz. Kale G sekiz. Her ne kadar bu hattı aldığı zaman şaha saldırıyor gibi gözükse de bizim çok fazla taşımız oyunda olduğu için saldırıyı devam ettiremiyor. Çünkü bir tane G üç sürüyoruz ve saldırı bitiyor.
Ve gelelim siyahlarla oynadığımızda İtalyan açılışına girmek istemiyorsak ne yapabiliriz? Atımızı gelişebiliriz. At C altı, fil C dört, at F altı ve herkesin illallah dediği kızarmış ciğer saldırısı. Şimdi bu hamle başlangıçta F yediyi istiyor ve çok güzel bir hamle gibi görünebilir ama açılış ilkelerine ters. Çünkü oyuna girdiği taşını bir kere daha oynuyor. Taşını merkezden uzaklaştırıyor. D beş sürüyoruz çünkü başka türlü F yediyi koruyamıyoruz. Kırdığı zaman eğer at D beş alırsak bir anda at F yedi kırıyor. Şah F yedi alıyoruz. Vezir F üç bir anda çatal atıyor bize. Şah E altı ile koruyoruz. At C üç bir daha istiyor. Ya bir daha koruyoruz. Rok atıyor. Şimdi burada bir taş öndeyiz ama bu konum beyazlara kazanç. Ya çünkü biz sonrasında ne oynarsak oynayalım. Yani C altı ile koruduk. D dört <clears throat> şahın önünü açıyor ve kazanıyor. Yani vezir F altı mı geldi? Değişmek mi istiyor? Yo, değişmiyoruz. Fili mi geldi? At E dört geliyoruz işte. Veziri mi kaçtı? E beşi kırıyoruz. At D altı gideceğiz. Onu yapacağız. Bunu yapacağız. F dört F beş süreceğiz ve siyahın yapabileceği bir şey yok. E peki madem böyle e kızarmış ciğer saldırısı iyi mi peki? Hayır değil. Yapabileceğimiz iki tane hamle var. At A beşte fili isteyebiliriz. Eğer fili kaçarsa basitçe şimdi piyonu alabiliyoruz. Herhangi bir tehdit yok ve tempo kazanıyoruz. Fil B beş şah derse C altı. Neden C altı derseniz fili istiyoruz, tempo kazanıyoruz. Kırdığı zaman B çarpı C altı. Fili döndüğü zaman hop. Fili buraya dönemiyor tabii ki. Kusura bakmayın. Fili kaçtığı zaman fil C beş gelişime devam ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Ya da önce bir H altı, E dört atı iyice köşeye gönderip taşları gelişmeye devam ediyoruz. Ya da benim favorim olan at D dört oynayabilirsiniz. Merkezi kontrol ediyoruz. Eğer beyazlar çatal atmakta ısrar ederse D altıya vezir çarpı D altı, at F yediye vezir C altı hem fili istiyoruz hem G iki istiyoruz. Olur da at H sekiz kırarsa vezir G iki, kale F bire. Burada durdurup hamleyi tahmin edebilirsiniz. Çünkü siyahlar çok güzel bir şekilde kazanıyor. Evet, herkes bulduysa bakalım. Vezir E dört şah. Vezir kapatırsa atla vezir yiyoruz. Fil kapatırsa boğmaca matı oluyor. Merak edenler boğmaca matı videosuna bakabilir. D altı, vezir D altıya fil F yedi gelirse basitçe şah E yedi geliyoruz. Evet, rokumuz bozulmuş olabilir ama şahımıza saldır- saldırabileceği bir taş yok. Ve rok atarsa H altı sürdüğümüzde fili düşüyor. Ha yok, filini kaçarsa bu defa biz H altı sürüyoruz. Kaçtığı zaman fil G dört çok güzel bir şekilde saldırabiliyoruz.
E o zaman beyazların burada en iyi hamlesi nedir derseniz atı kovmak. Atı kovduğu zaman yapılabilecek hamleler var. B beş benim favorim. Fili istiyoruz çünkü alırsa fili alıyoruz. Alırsa vezir D beş, aldığında vezir G beş, G iki istiyoruz. Vezir F üçte koruması, kale B sekiz vesaire yapabiliriz. Fili kaçtığı zaman şimdi at çarpı D beş, atımızı aldığında vezir G beş, fil B beş şaha, şah D sekiz, E dikeyini kale için açıyoruz. Yani burada <clears throat> vezir F üç yapması da çok bir şeyi değiştirmiyor. Basitçe atı kaçıp koruyabiliriz. Öncesinde bir E dört feda edebiliriz. Gerçi hoş. Ee, fedadan sonra kale E sekize gelemiyoruz. Fil tutuyor. Burada rok atıyor genelde. Rok attığı zaman E çarpı D dört, fil B yedi. F yediye alışlar yok. At F altı döndüğümüzde hem fili istiyoruz hem mat istiyoruz. Oldukça aktif bir konum. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi bu varyantlarda hangi varyantı oynamak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken şey şu. Sonunda oluşan konum aşağı yukarı bu ve bununla internette birkaç maç yaparsınız. Hangi konuma daha yatkınsanız onu tercih edin. Çünkü açılıştan kazanmak diye bir şey aslında çok da iyi bir şey değil. Yani hemen bir tuzak öğreneyim, bir tane maç kazanayım. E kalan doksan dokuz maç ne olacak? Rakip her zaman bizim istediğimiz gibi oynamaz. Biz de rakibin istediği gibi oynamak zorunda değiliz. Bu yüzden konumlara bakın. Hangi konumda kendinizi daha rahat hissediyorsanız o konumu oynamaya özen gösterin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.